Merhaba arkadaşlar, bugün dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü dersimiz Avrupa'nın düşünce ve bilim alanında yaptığı gelişimlerden bahsedeceğiz. Şimdi ilk başta bir giriş yapalım. En son neyden bahsetmiştik? Rönesans'tan ve Reform'dan bahsetmiştik. Rönesans ve Reform ortaya çıkmadan önce Avrupa'da baskın bir e, kilise hakimiyeti vardı. Yani e, skolastik düşünce vardı. Aynı zamanda biz buna dogmatizm de diyebiliriz. Yani değişmeyen, eleştirilemeyen düşünceden bahsediyoruz. Kilise ne derse onu uyguladıkları, işte asla düşünmenin, sanat yapmanın, bilim yapmanın mümkün olmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Ama Rönesans ve Reform'la beraber bu sistem yavaş yavaş ortadan kalkmaya ve akıl ve bilim önem kazanmaya başlamıştı. Ve akıl ve bilimle beraber artık e, skolastik düşünceden, yani karanlık çağdan aydınlanma çağına geçiş Avrupa'da başlamıştı. Evet, hemen devam edelim. Aydınlanma dönemi başlayınca hemen bizim karşımıza fikir akımları çıkacak. Çünkü dedik ki Rönesans ve Reform'la insanlar aydınlanmayı düşünmeye başladılar. İnsanlar düşünmeye başlayınca tabii ki ortaya yeni fikirler çıkacak. Yeni düşünceler, devlet yönetimiyle ilgili fikirler, işte sanatla, bilimle her alanda insanlar düşünüp yenilikler yapmaya başlayacaklar. Evet, ilk Makyavelizm felsefesiyle başlayacağız. Evet, Makyavelizm felsefesinin mimarı Bernardo Machiavelli'dir. Hemen çizelim. Floransalı düşünür ve devlet adamıdır aynı zamanda Machiavelli. İtalyan Rönesansçıları içinde yer alır diyoruz. Prens adlı meşhur bir kitabı var ve bu kitapta ilk kez iktidarın e, nasıl olması gerektiğinden bahsetmişti. Dedik ki dinsel ve ahlaki kaygıların dışında amaç odaklı olarak incelenmelidir. Yani amaca ulaşmak için her türlü yola başvurulabilir diyor. Machiavelli'nin bu felsefesi aslında daha çok devletler arası, yani siyasi amaçlı kullanılacak. Çünkü biz hani savaşta her şey mübahtır, amaca giden yolda her şey mübahtır gibi kelimeleri söylüyoruz. Aslında Machiavelli de aynen bu şekilde söylüyor. Eğer bir amacınız varsa bu amaca ulaşmak için her türlü yolu deneyebilirsiniz diyor. Evet, sonra dedik ki on sekizinci yüzyılda bu, bu e, oldukça fazla benimsenmiştir. Ve dedik ki her şeyin yapılabileceği düşüncesi bazı dönemlerde tepkiyle karşılansa da Avrupalı krallar özellikle Makyavelizm düşüncesine göre hareket etmeye çalışmışlardır. Ve bu onların işine gelmiştir diyoruz. Evet, Makyavelizme göre dedik ki Makyavelizm doğrultusunda Avrupalı devletler aralarındaki soy ve din birliğini bir kenara bırakarak birbirlerinin sömürgelerini ve devlet, devletlerin içindeki zenginliklerini ele geçirmeye çalışmışlardır. Ve bu doğrultuda da gizli ittifaklar kurmuşlardır. Ve bu ittifakları da Makyavelizm felsefesine bağlamışlardır. Dedik ki madem amaca giden her yol mübah, yani madem biz amaca giderken istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz, o zaman da dedik ki gizli ittifaklar da kurabiliriz. Yani menfaatlerimiz, çıkarlarımız söz konusuysa biz gerektiğinde düşmanlarımızla da dost olabiliriz ya da dostlarımızla da düşman olabiliriz diyoruz.
Evet, aslında bu temel olarak yani Makyavelizm bu düşünceyi ortaya atmış ama siyasette aslında bu çok oldukça kullanılan bir yöntem. Evet, on sekizinci yüzyılda Avrupa'daki krallar arasında akrabalık bağlarından dolayı veraset savaşları yaşanmıştır diyoruz. Şöyle aslında bu on birinci sınıf konularında biz sık sık bahsediyoruz bunlardan. Genelde ben onun akrabasıydım, bu topraklarda benim de hakkım var diye birbirleri üzerinde toprak üstünlüğü kurmaya çalışıyorlar. Evet, şimdi yeni konumuz sekülerizm. Yeni başlığımız daha doğrusu. Sekülerleşme, yani dinden uzaklaşma. Evet, aslında dinden uzaklaşma deyince kulağa böyle bir yanlış gibi geliyor. Ama aslında çok da farklı, aykırı bir şeyden bahsetmiyor. Diyor ki sekülerleşme yani dün, dünyevileşme, dinden, dinden uzaklaşma. Ama hangi anlamda? Yani tamamen siz dinsiz hayatınıza devam edin demiyor tabii ki. Diyoruz ki günlük hayatı ya da siyasi düzenin dinin etkisinden arındırılması. Yani siyasetle din ayrı kurumlardır diyor. İkisi birbiri içinde hayatı devam etmemelidir. Avrupa'da Rönesans ve Reform ile kendini göstermeye başlayan sekülerleşme on yedinci ve on sekizinci yüzyılın etkisiyle diyoruz sosyal ve siyasal hayatta da yerini almıştır. Özellikle dediğim gibi savaşlarda işte artık yeni Rönesans ve Reform'dan sonra insanların düşünce özgürlüğüne sahip olmasından sonra yavaş yavaş ne yapacaklar? Dini bir kenara bırakıp laik bir devlet toplum düzenine geçmeye başlayacaklar. Evet, demişiz ki insanların yalnızca uhrevi hayat yani ahiret hayatı için çalışmaları doğru değildir demiş. İnsanlar bugün yaşadıkları devlet için, yaşadıkları işte dünya içinde çalışmaları gerekir demişiz. Evet, bu yüzden de dünyevi hayat ve normal sosyal hayat birbirinden ayrılmalıdır demiş sekülerleşme. Evet, ayrıca demişiz ki siyasi iktidarın gücünü Tanrı'dan değil halktan alması gerekir demişiz. Aslında bu eski devletlerde çok fazla var değil mi? Eğer bir iktidar varsa, bir hükümdar, bir padişah varsa biz deriz ki bu gücünü Tanrı'dan almıştır. Özellikle biz e, Türk tarihinden bahsederken hep diyorduk. Neydi? Kut inancı. Kut inancında hükümdarlar kimden almıştı yönetme yetkisini? Tanrı'dan. Ya da işte Mısırlılara bakın, Sümerlere bakın. Hep Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi. İşte Tanrı'nın seçtiği kişi, Tanrı'nın oğlu işte gibi pek çok ünvan var. Hatta direkt kendini Tanrı olarak niteleyen e, devletler, beylikler bile var. Bunun tamamen yanlış olduğunu ve dinin ve siyasetin ya da dinin ve sosyal düzenin tamamen birbirinden farklı olması gerektiğini savunan bir düzenden bahsediyoruz. Evet, bu anlayış ileride hemen boşluğu dolduralım. Laiklik denilen kavramın doğmasını sağlayacaktır diyoruz. Bu anlayışı benimseyen krallar iktidarları elinde tutmak için, şimdi biz eskiden e, kilisenin baskın olduğu düzenden bahsediyorduk. Neydi? E, kilise baskınsa biz ne yapmak istiyorsak kiliseye yaranmak zorundayız. Yani kilise ne derse onu yapmak zorundayız. Ama artık biz sekülerleşmeyle beraber iktidar, yani iktidar olduktan sonra kiliseye yaranmak zorunda değiliz. Biz sadece halkı mutlu etmek zorundayız. Diyoruz ki halkı mutlu edersek, onların gönlünü kazanırsak biz zaten hükümdar olarak başta kalırız. Hiçbir şekilde kiliseye yalvarmak, kiliseyle iyi geçinmek, kiliseden taç giymek gibi artık böyle mecburiyetlerimiz yok. Neden? Çünkü Rönesans'ta, reformda skolastik düşüncenin etkisi azaldı ve artık insanlar özgür düşünceye sahip oldular diyoruz. Evet. O zaman bilim, doğa ve felsefe başlığımızla devam edelim. Biraz yakınlaştıralım. Evet, bu dönemde demişiz ki artık insanlar düşünmeye başladıysa bu dönemde doğa bilimlerine duyulan ilgi artmıştır. Artık bu dönemde felsefeyle ilgilenirken bir taraftan da bilimle ilgilenmeye başladı insanlar. Çünkü dediğim gibi özgürler ve etrafındaki insanları görüyorlar. Artık başka devletlerle karşılaşıyorlar. Ve bu başka devletlerdeki insanlar, yani genel olarak dünyadaki düzenin farkındalar ve kendilerinin başında onları sürekli bastıran ve işte sürekli baskı altında tutan kiliseden kurtulmuş ve her şekilde artık Rönesans'ı ve reformu yaşar hale geldiler. Evet, örnek vermiş. Mesela Voltaire'in matematikle, e, Diderot anatomiyle, işte fizyoloji ve kimyayla, Jean-Jacques Rousseau botanikle uğraşmıştı gibi örnekler vermiş bize. Diyoruz ki doğa ile ilgilenen, e, ilgili edinilen bilgiler hakkında e, anlayabileceği bir dille kaleme alınmıştır. Yani artık halk, yapılan sanat, bilim halka yönelik. Eskiden nasıldı? Hemen onu da hatırlayalım. Rönesans ve reformdan önce kilise diyordu ki siz İncil'i okuyamazsınız, İncil'i ben size tercüme ederim. İşte şu, şu, şunu söylüyor, siz bunları yapmak zorundasınız. Ama artık diyor ki halk her şeyi kendi okusun. Halk kendi bilsin, kendi duysun ve o şekilde yapsın. Yani artık kandırma yok bu dönemde. Evet, bir yandan bilimsel gelişmeler yaşanırken bir yandan da felsefi kuramlar ortaya atılmaya başlanıyor. Bu kuramlardan biri, en önemlisi, en önemlilerinden biri de rasyonalizm diyoruz. Rasyonalizm bu döneme damgasını vuruyor. Evet, rasyonalizm ne demek? Aslında bunları felsefeden de az çok biliyorsunuz, aşinasınız. Rasyonalizm deyince aklımıza hemen akılcılık gelecek. Rasyonalist felsefeciler de insanların doğru bilgiye akıl yoluyla ulaşabileceklerini savunuyorlar. Diyoruz ki aynı şekilde bunlar da sekülerleşmeden bahsettik ya. Zaten kiliseye artık bir ön yargı olduğu için bu bizim felsefi kuramlarımız genelde dinden uzaklaşmış, yani dinsel yaklaşımlardan uzak bir şekilde gerçekleşecek.
Evet, mutlak monarşi ve geleneksel yapıda bilimsel gelişmeler ışığında sorgulanan konular arasında girmiştir demişiz. Artık mutlak monarşiyi istemiyorlar. Çünkü insanlar düşünüyor ve diyorlar ki biz de yönetimde söz sahibi olabiliriz. Neden koşulsuz şartsız sadece bir kişinin dediğine boyun eğmek zorundayız? Evet, bazı düşünürler aydınlardan oluşan bir yön, e, bir yönetimi savunurken bazıları da bireyin özgürlüğünü savunmuştur dedik. Artık iki başlılık ortaya çıkacak. Yani herkes kendine göre düşünmeye başladığı için bazıları işte tek bir yönetimden hoşnut kalırken bazıları da herkesin özgürlüğü, özgürlüğe sahip olması gerektiğini, işte bireysel özgürlüğü savunacak. Evet, bu dönemin düşünürlerinden Montesquieu özgürlüğün sağlanabilmesi için yasama, yürütme ve yargının birbirinden ayrılması gerektiğini söylemişti. Aslında bugün kullandığımız sistemle aynı değil mi? <clears throat> Biz bir cumhuriyetten, <clears throat> laik bir sistemden bahsetmek istiyorsak yasama, yürütme ve yargıyı birbirinden ayırmak zorundayız. Jean-Jacques Rousseau ise eşitliği savunarak halkın yönetime katılmasını desteklemiştir. Bakın gördüğünüz gibi Jean-Jacques Rousseau da aşağı yukarı Montesquieu ile aynı şeyleri söylemiş. Biz ikisini de cumhuriyet terimleri içinde kullanıyoruz bunları. Evet, demişiz ki bu dönemde insanı ve evreni düzenleyen doğa yasalarını bulma amacı da etkili olmuştur. E şimdi biz doğayla da artık daha fazla haşır neşir olmaya başlıyoruz. Dediğim gibi düşündükçe insanlar her tarafa, her yöne saldıracak. Diyecekler hepsini yeniden öğrenmek isteyecek. Çünkü artık baskı kalktı ve insanlar her tarafı yeniden keşfetmeye başlayacak. Demişler ki, demişiz ki doğanın bir makine olduğu ve insanın da bu makinenin parçası olarak doğa yasalarına bağlı olduğunu ileri sürmüşler. E zaten her zaman öyle. Doğadan insanı ayıramazsın. Yani hatta biz anlattığımız geçen seneyi hatırlayın. İnsanları anlatırken ne diyorduk? Doğa koşulları, işte coğrafi koşullar, iklim koşulları insanın, devletlerin yapısını belirler. Bu yüzden aslında dediğim gibi çok da aykırı düşünmüyor insanlar. Rasyonalizmin babası deyince hemen aklımıza ne gelecek? Descartes gelecek. Descartes demiş ki bilgiyi doğadan öğrenmek gerekir ve bunu savunmuş. Bu nedenle de her şeyden şüphe etmek ve her şeyi sorgulayıp gerçeklere ancak şüphe edip sorgulayarak, eleştirerek ulaşabileceğimizi söylemiş. Evet, aynı şekilde Descartes'in fikirlerine katılan Newton da bu doğrultuda hareket ederek genel çekim yasasını, yani yer çekimini bulmuştu. Yani gördüğünüz gibi aslında insanlar doğru bildikleri düşünceleri ve felsefi kuramları doğrultusunda hareket edip aslında şu an hala işimize yarayan ve bazı pek çok şeyin temelini oluşturan bazı fikirleri ortaya atmışlar. Zaten dediğim gibi aslında bunlar felsefi düşünceler olduğu için doğrulamaya ya da yanlışlamaya çok fazla gerek duymuyoruz.
Evet, Newton kütle çekim yasası astronomi ve fizik tarihinde bir dönüm noktası olmuştur diyoruz. Bu başarısı onun on sekizinci yüzyılda bilim devriminin mimarı olarak ortaya atılmasını sağlamıştı zaten. Hala diyoruz bugün bile oldukça önemli, oldukça kıymetli bir şey ortaya çıkartmış. Evet, modern bilimin iki önemli unsuru olan deney ve gözlem aracılığıyla başarıya ulaşan Newton demişiz. bin yedi yüz yirmi yedi yılında öldüğünde getirdiği bilim anlayışı parçacık kuramı bilim topluluklarınca benimsenmeye ve savunmaya başlanmış. Yani şöyle söyleyelim, deney ve gözlem yapıyorsak zaten bu bir bilimdir. Zaten burada da söyledik işte kütle çekim yasası, astronomi ve fizik için oldukça önemli bir gelişme, buluş ortaya çıkartmış. Ve Newton öldükten sonra bile biz artık parçacık kuramıyla beraber bu fikri, bu düşünceyi savunmaya devam ediyoruz dedik. Evet, askeri ve teknolojik alandaki gelişmeler var. Bu konumuza bir sonraki derste geçelim. Hiç arada bölünmesin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.